Bitcoin elli bin dolar seviyesine kadar tekrardan bir yükseliş yaşadı. Altcoin'ler Bitcoin'den daha iyi bir performans gösteriyor. Bazı kırılımlar var. Değerlendirdiğimiz altcoin'ler var. Bunları konuşacağız. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun bir sponsoru var. Kısaca Margex borsasından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz şu an dünyada birçok borsa kaldıraçlı ve vadeli işlemleri nedeniyle regülasyonlara tabi tutulmaya başladı. Mesela Binance, İtalya, Almanya ve Hollanda gibi ülkelerde futures işlemlerini tamamen kapatmış durumda. Böyle durumlarda da farklı farklı platformları, borsaları araştırıyoruz. Mesela ben şahsen ByBit borsasını kullanıyorum. Zaten biliyorsunuz. E, farklı platformları araştıranlar için Margex borsası da denenebilir bir seçenek halinde şu an itibariyle. Borsa oldukça kolay bir arayüze sahip. yüz x kaldıraca kadar imkan sağlıyor ki bu kadar yüksek kaldıraçlar kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. E, tasvip de etmiyorum çünkü çok hızlı bir şekilde paranızı eritebilirsiniz. Küçük kaldıraçlar her zaman makuldür. Borsa üzerinden Bitcoin, Ethereum, X R P, Litecoin, E O S ve Yearn Finance yani Y F E tokenların, e, böyle kaldıraçlı işlemlerini yap, açabiliyorsunuz. E, görmüş olduğunuz üzere bir limit, market ve stop market özellikleri var. Buradan bakiyenizin yüzde kaçıyla işlem açmak istediğinizi seçiyorsunuz. Daha sonra da kaldıracınızı ayarlayıp long veya short işlem değerlendirmesi yapıyorsunuz. Borsanın farklı bir özelliği de herhangi bir kimlik doğrulaması istememesi. K Y C tarafında bir takıntınız varsa, ben böyle kendi bilgilerimi vermek istemiyorum diyorsanız borsaya sadece mail adresi ve şifreyle kayıt olabiliyorsunuz. E, aynı zamanda benim aşağıya bıraktığım linkten kayıt yaparsanız elli dolarlık bir bonus da kazanmış oluyorsunuz ki bu bonus çekime açık değil, sadece açtığınız işlemlerde komisyon olarak indirim kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda sıfır nokta sıfır sıfır dört Bitcoin depozitlerseniz, e, böyle bir durumda da yine ek bir elli dolarlık komisyon indirimi kazanmış olacaksınız. Borsa, e, böyle top exchange'lerden yani büyük borsalardan fiyat olarak, e, çok böyle farklı değil. Bazı kaldıraçlı borsalarda bu tarz sıkıntılar var. Fiyat mesela diyelim ki elli bin dolarken Binance'te bu borsalarda çok düşük veya yüksek fiyatlarda seyrettiğini görebiliyoruz fiyatın. Bu anlamda da herhangi bir sıkıntısı yok. Deneyebilirsiniz. Böyle araştırmak isteyen, e, veya ben de bir göz atayım demek isteyen varsa videonun açıklamalar kısmına da borsanın linkini bırakmış olacağım diyerek şimdi konumuza geçelim.
Bitcoin arkadaşlar anlık olarak elli bin dolar civarında seyrediyor. Son dönemde oluşmuş olan küçük bir düşüş trendimiz vardı dört saatlik grafikte. Bu trend yukarıya doğru kırıldı. Hatta son videoda bu tarz bir kırılım gelirse kırk dokuz bin beş yüz hedefli bir long işlem değerlendirilebilir diye konuşmuştuk. Bitcoin elli bin dolara kadar yükselişini de sergilemiş oldu. Şu an itibariyle Bitcoin'deki en önemli direnç alanı elli bir elli iki bin dolar civarına denk geliyor. Bu bölge hem altcoin'lerde kar alabilmek için hem de Bitcoin'de short işlem değerlendirebilmek için makul bir alandır bana göre. E, çok güçlü bir direnç alanı. Daha önceki fiyat hareketlerinde de hacimin yüksek olduğu bir alan. Bu yüzden elli bir elli iki bin bandını, e, böyle yakinen takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aşağıdaki destek alanı ilk etapta kırk altı bin beş yüze denk geliyor. Bitcoin'in bu alandan artık defalarca yukarıya doğru döndüğünü de görüyoruz. E, bu bölge çok güçlü bir destek değil ama aşağıya doğru kırılımı gelirse kırk dört bin güçlü bir destek, bu alan ziyaret edilecektir diye düşünüyorum. kırk altı bin beş yüz altı bir kapatma gelmesi halinde de altcoin'lerde stop olup kenara çekilmekte fayda var. Benim şahsen oyun planım bu yönde ilerleyecek. E, aynı şekilde burada bir double bottom yapısı oluşmuş gibi de duruyor. Bakalım bu yapının hedefi neresi? Neckline kırılımı gerçekleşmiş çünkü. Burada bu neckline'ın kırılımıyla beraber yaklaşık olarak herhalde elli iki bin beş yüze doğru bir hareket beklenilebilir. Evet, elli iki bin elli iki bin iki yüz dolar civarını gösteren bir formasyon var. Tabii ki bunu trade eden arkadaşlar mutlaka vardır ama ben yükseliş trendlerinde double bottom yapılarını önemsemiyorum. Çünkü double bottom yani ikili dip veya W yapıları arkadaşlar düşüş trendlerinin sonunda oluşur ve genelde günlük bazda daha güvenilir sinyaller oluşturur. Bu yüzden böyle yükseliş trendindeyken herhangi bir dip yapa-, yakalama formasyonuyla trade yapılmaz diye düşünüyorum. Tabii ki kale almak isteyen arkadaşlar da bunu da grafiğine ekleyebilir. Nasıl ki düşüş trendinde oboyu önemsemiyorsak, çünkü yani obo yükseliş trendinin tepesinde artık trendin döndüğünü gösteren bir yapı. Yükseliş trendinin de, e, üstünde herhangi bir ikili dip formasyonunun çok önem arz ettiğini de düşünmüyorum. Şimdilik Bitcoin için durumlar bundan ibaret. Dün yaptığım canlı yayında üç tane altcoin'den bahsettim. Bu üç altcoin'de kırılımların yakın olduğunu söyledim ve kırılımla beraber ben de değerlendirme yapacağım dedim. Keza altcoin'lerin, e, neredeyse üçü de kırılım gerçekleştirdi diyebiliriz. Dogecoin'de mesela dört saatlik bazda bir düşüş trendi vardı. Bu trendin anlık olarak üzerindeyiz. Bu kırılımla beraber ben de bir pozisyona girdim. Burada stop bölgesinin trendin altı olması gerekir. Eğer aşağı doğru hareket gelirse Retest hareketi olmaktan daha ziyade tekrar trendin altına inerse fiyat, böyle bir durumda bu üründe stop olup kenara çekilmek gerekir. Eğer Bitcoin bulunduğu yerde oyalanmaya devam ederse burada Dogecoin'de de ilk etapta en azından bir yüzde onluk yükseliş beklentim var. Buradaki devasa direnç alanı ise kırk üç sente denk geliyor. O bölge tamamen e, sepetin boşaltılacağı bir bölgedir. Tabii ki ben yüksek ihtimalle o kadar uzun bir süre tutmam pozisyonumu. Eğer buradaki yapının üzerine doğru hareket gelirse, yani otuz dört otuz beş sent civarına doğru bir hareket gelirse pozisyonumu terk ederim diye düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin fiyatına bağlı olarak gelişmeleri takip ediyoruz. Stop bölgem, tekrar hatırlatmış olayım. Buradaki trendin altı, hedefim de yaklaşık olarak otuz üç otuz dört sent civarı olarak durmaya devam ediyor. İkinci değerlendirdiğim tokensa Stellar'dı, X L M Coin. X L M Coin'de de aynı Dogecoin'de olduğu gibi bir kırılım gerçekleşti. Burada da yine kırılımla beraber pozisyona girdim. Stop bölgemde yine bu trendin alt kısmı. E, aynı şekilde X L M'de de burada yaklaşık olarak kırk sente doğru bir hareket beklentim var. Burada da kırk beş kırk altı sent devasa bir direnç alanı. Dogecoin'de nasıl sepet boşaltılabilecek bir alan dediysek burada da aynı şekilde kırk beş sentin çok böyle güçlü bir direnç alanı olduğunu söyleyebilirim. E, azar azar eğer yükseliş gelirse, stop olmazsak zaten kar alıp kenara çekilmekte fayda var. Bunlar kısa vadeli pozisyonlar, uzun vadeli yatırımlar değil. Sadece grafiğe göre, trend kırılım, kırılımlarına göre açılan pozisyonlar. Üçüncü coin ise Quantum dediğimiz Kutum e, token. Onun da hemen bir güncel durumuna bakalım. Sabah saatlerinde ben grafiği incelediğimde trend kırılımı gerçekleşmemişti. Ama daha sonrasında trend kırıldı. Ben de bu alandan yine bir değerlendirme yaptım. Aynı şekilde diğerlerinde olduğu gibi trendin altına da stop koydum. Burada Quantum diğer coinlerden daha sert hareketler gerçekleştirebilecek bir token. Bu tarz bir potansiyeli var. E, ilk etapta burada on beş doların direnç alanı olarak karşımıza çıkacağını söyleyebilirim. Aynı şekilde on yedi on sekiz dolarda Quantum için e, devasa öneme sahip olan direnç alanları. Eğer stop olmazsak bu bölgeler kar alınabilir bölgelerdir diye düşünüyorum. Bu üç altcoin ile ilgili de durumlar bundan ibaret. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.